Şimdi yazılılarda çok çıkan bir soru tip bu. Eksi üç virgül yedi noktası A noktası B bir virgül on noktası arasındaki mesafeyi soruyor. Şimdi aslında biz bunları Pisagor'la,
Aa, çok kolay değil mi aslında bu sınav için yani? Yani formu direkt bilsek.
evet yazılı için kolay, e, kolay bir soru, çok zor değil. E, şurası eksi üçe yedi noktası A noktası. Bir de B noktamız var. Burası A noktası, şurası B noktası olsun. Biz burada bir Pisagor hayal ediyoruz. Üçgen hayal ediyoruz.
Hı hı.
Ordinatların farkı dikey uzunluğu veriyor değil mi? Ordinatlar arasındaki fark ne?
üç.
Buraya üç düşünebilirsin. Apsisler arasındaki fark ne?
Apsisler arasındaki fark dört.
dört. Aslında üç dört ne üçgeni var burada?
üç, dört, beş üçgeni oluyor. Evet. beş var orada.
üç, dört, beş. A B üç, dört, beşten dolayı A B uzunluğu beş. E, M E B'in örnek sorularında var. Yazılı örnek sorularında bu. Bu şekilde hesaplayabiliriz.